Dur dur Yiğit. Dur dur tamam bir şey yapmaz bırak. Yemez yemez yemez. Sen
Evet arkadaşlar, üzücü bir tren kazası. İşte görmediğimiz bir şey hiç hayatımızda, Ereğli'mizde. Yaklaşık iki kilometre bir alan. Raylardan trenler, vagonlar çıkmış. Rayları paramparça etmiş. Yani çok kötü bir olay. Raylar çıkmış, adeta raylar sökmüş. Bütün raylar sekiz olmuş. Vagonlar düşmüş. Vagonlar hep raylardan çıkmış teker teker. Buralara böyle yüküyle beraber dökülmüş, saçılmış. İnşallah bir can kaybı yoktur. Rayları paramparça etmiş. Bütün